Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy A yetmiş bir arka kapak değişimini yapacağız. Telefonumuzun kapağı bozulmuş bir vaziyette. Şimdi kapak değişimini yapacağız. İlk önce arka kapağımızı ısıtarak sökümünü yapıyoruz metal bir parçayla. Daha sonra plastik bir parçayla yavaş bir şekilde sökümünü yapıyoruz. Temizlemesini yapıyoruz. Temizce temizlemesini yaptıktan sonra ince bir yapışkan sürerek arka kapağımızı yapıştırıyoruz. Yeni kapağımızı getirdik. Yapıştırmasını yapıyoruz. Yavaş bir şekilde oturtuyoruz. Samsung Galaxy A yetmiş bir arka kapak değişimimiz bu şekilde tamamlanmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu takı, takacağımız lastikler iki saat boyunca üzerine durması lazım. Yapışkanların iyice tutması için. Evet, kapak değişimimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.